Bizim Sinop'umuzda Sinop oltası olarak geçen ve gerekli aksesuarların takılmasıyla yapılan tekneler. Buna Sinop çektirme olarak geçen lazer kesimi bir ürün. Anonim bir ürün bu.
Onun üzerine kurulu falan var. Bu da çektim.
Boyama var mı hocam?
Hani Sinop Üniversitesi var mesela. Aynen. Tasarım tescilleri falan vesaire. Bükme anlamında zorluk çektiğimizde bu penseyle çünkü sağlıyor. Biraz fazla.
Hocam ben çok soru soracağım.
Ama 50-52 yaşlarında gelenlerimiz de var.
Peki bu bir gelir elde edebilir. Yani o yüzden hani aslında bunu hobi olarak
Trabzon'da bir arkadaşım var. Kendisi gemi mühendisi. Uzun yıl.
Resmimizi çekmemişsin yani. Biz buranın çalışanıyız, usta biziz.
Bunların hepsi birer tekne.
Burada gerçekleştirdiğimiz etkinliğimiz Ahşap Gemi Maketi Yapım Atölyesi etkinliğini üniversitemizin ve merkezimizin sadece akademik bilgi üretmekle kalmayıp aynı zamanda kültürel miras, zanaatkarlık ve tasarım alanlarında da aktif rol alma vizyonunun somut bir yansıması olarak görüyoruz. Ahşap gemi maketçiliği işi yüksek dikkat, sabır, el becerisi ve tarihsel perspektif gerektiren özel bir uğraş olarak karşımıza çıkıyor. Bu yönüyle de sadece bir hobi değil, aynı zamanda bireyin estetik duygusunu ve teknik bilgilerini geliştiren bir disiplinler arası zanaattir. Bu atölye çalışmasında öğrencilerimiz veya etkinliğe katılımcılar doğal malzemelerle üretim, ölçekli bir modelleme, gemi tarihçisi ve denizcilik kültürü gibi alanlarda bilgi ediniyor ve uygulamalı bir deneyim kazanmaktalar. Ahşap gemi maketi yapım atölyesi etkinliğimiz Orman Fakültemiz Orman Endüstri Mühendisliği bölümü Ahşap Yat Teknolojisi dersi kapsamında gerçekleştirilen bu tip etkinliklerin yalnızca bireylerin bireysel gelişim açısından değil, aynı zamanda başta da söylemiş olduğum gibi Kastamonu'nun ahşap ve el sanatları kimliğini koruma ve gelecek kuşaklara aktarma açısından son derece önemli olduğuna inanıyoruz. Ve bu tip etkinlikleri yine söylediğim gibi şimşir kaşık ile başladık, Daday sandalyesi ile devam ettik. Ahşap gemi maketi yapım atölyesi ile sürdürüyoruz ve gelecekte de farklı benzer etkinlikleri sürdürmeye devam edeceğiz. Bu çalışmalarla ilerleyen dönemlerde tasarım yarışmaları, prototipleme, Çeşitli teknikler geliştirme, çeşitli sergiler düzenleme gibi zenginleştirerek daha da ileriye taşımayı düşünüyoruz. Biz burada üniversite olarak ahşap işleme teknolojileriyle geleneksel üretim tekniklerini buluşturuyoruz. Yani tabiri caizse zanaatla inovasyonu bir araya getiriyoruz ve bu alanda kültürel inovasyon oluşturmak için hedeflerimiz bulunmaktadır. Bu tip çalışmalara devam edeceğiz.
Serdar Hocam ve Osman Hocam ikisi normalde masalarımızda birer parmak alarak yapmaya başlayacak. Hocam bırakıyorum. Hocam buyurun.
Merhaba hocam.
Arkadaşlar hoş kadar özel sektörde çalıştıktan sonra da 11 yıldır da akademi yaşlılarımız da üniversitemizde eğitim alıyorlar. Kullan yapılabilir, nasıl hale getirilir bunu hep düşünüyorum. Ben de baktım insanlar bu işe günlerini veriyor, haftalarını veriyor. Hocam, Osman Hocam onları anlatırlar size. Ben de Osman Hocamız hazırladı. Bu çıtaları kullanacağız. Aynı teknenin macunlanmış hali. Ondan sonra gezeniniz var mı Sinop'a? Orada satılan teknelerin gövdesi bu şekilde yapılıyor. Bu bizim şimdi yaptıracağımız tekne aslında gerçek teknelerin birebir kopyasıdır. Birer maketidir. Sinop kotrası olarak Sinop ilimizde bu ticari ürün olarak yapılıyor. Sizlerin yapacağı teknenin en küçük modeli, orta modeli, bu da büyük modeli oluyor arkadaşlar.
Ipleri falan
Her aşaması bir el sanatı bunun.
Denizin römorku. Bu gezinti kayığı yani eskiden gezdikleri vatandaşı gezinti kayığı yani. Başka bir
Temel olarak kaplama papel örneği bu. 1.6 milimetre. Bundan da
Bu yıl değerli Emre hocamızla birlikte ahşap yat teknolojisi dersini almış bulunmaktayız. Dersimizin kapsamında hocam hem bizlere el yeteneklerimizi geliştirmek hem de güzel bir sergi oluşturmak dolayısıyla ahşap yat yapmamızı istedi ve bize de bu konularda yaptığı araştırmaları dersimizde sundu. Daha sonra bununla ilgili hocamızla birlikte yaptığımız planları, araştırmaları değerlendirdik. Yaptığımız araştırmalar ve planlar sonucunda ahşap yatın önemini, geçmişini, geleceğini, nasıl olabileceğini bunlara karar verdik. Ama biraz da artık bu süreçlerde ahşap yatın önemini kaybetmesi bizi açıkçası biraz endişelendirdi. Ve bundan dolayı Orman Endüstri Mühendisliği öğrencileri olarak işi ele aldık. Bugün bizlere ahşap yat ile ilgili birkaç eğitim verdiler. Kendileri getirdikleri malzemeleriyle birlikte bize Görsel olarak da gösterdikleri ahşap yatlarla birlikte güzel bir eğitim vermiş oldular. Ahşap yatı daha önce hiç yapmadığımız ve görmediğimiz için kafamda çok fazla soru işareti vardı. Ama dediğim gibi kafamdaki soru işaretleri de azaldı ve ahşap yatın nasıl yapıldığını uygulamalı bir şekilde görmüş olduk ve bu da bana da arkadaşlarıma da büyük oranda katkı sağladı. Bence bundan sonra da arkadaşlarımın çoğunun ilgi duyacağını düşünüyorum, ben de olmakla birlikte. Bugün burada başladığımız maketlerimize ilerleyen zamanlarda üniversitemizin bize katkı sağladığı ahşap yat yapacağımız atölyemiz var bizim. Ahşap Araştırma Merkezimiz var. Burada çalışmalarımıza devam edeceğiz. Burada çalışmalarımızı sürdürmeye devam ediyoruz. Önceki dönemde birçok biz çalışma yaptık burada. Hatta dönemdeki uygulama derslerimizi burada geçirmek bize daha çok keyif verdi. Derslerin nasıl geçtiğini anlamıyorduk. Süre o kadar çok hızlı akıyordu ki biz hatta boş bulduğumuz vakitlerde de ustalarımızın da müsait olduğu zamanlarda buraya gelerek muhakkak çalışmalarımıza devam ediyorduk ki bir an önce çalışmalarımızı bitirip sergiye yetiştirmek amacıyla. Dönem sonunda yine iki tane sergimiz oldu. Sergide de çok güzel bir şekilde dönüşler aldık. Hocalarımız ürettiğimiz panelleri, ürettiğimiz mobilya tasarımlarını çok güzel bir şekilde değerlendirdiler. Emeklerimizi gördüler en önemlisi ve biz bu süreçte de hocalarımızın bize verdiği katkılardan dolayı teşekkür ederiz.
Getireceğim ben. Siz bir gövdeleri alın. Bir grup daha gelsin alsın. Eksiklerini getireceğim. Şimdilik alın.
Şu anda hazırlık aşamasında herkes önüne örneğini alıyor.
Olanları toparlayın arkadaşlar, oturun. Evet. Arkadaşlar o ağzı biraz şöyle
Bir tane de 15 olacak. Şuradaki nerede?
Bu bir de böyle yapışmıyor. Buraya şunları yapıştırıyor.
Bak, tamam. Bir tek bak şurada ben de arttırdım. Şurası kırık, onu yapıştırdım. Parçası kaybolmaması. Evet. Burası. Bu bir değil. Abi bu olmuş, tamam.
Onu da çakıyla çıkar asacağız.
Normalde bunun üstünü çubuk yapıyor bak işte hani. Üstünü de yapıştırayla düzeltiyor, yapıştırabilirler.
Sonra içerisine beyaz tutkal ve odun tozundan bir şey hazırlayıp yapıştıracaktır. Çünkü bu Değil mi?
Tam profesörlerin anlatıyor. Ben de pratik olsun diye.
Değil mi? Güzel öyle yaptık.
Normalde bunu ben kestim.
Alo.
İstiyoruz. Ayaklarınıza sağlık, emeklerinize sağlık.